Okuma yapsın. Öyle niye yanaştırdın? Öyle
Alfabenin incisiyim, harflerin birincisiyim. Arkadaşlarımın arasında çok şaşıran biriyim. Bilmece bildirmece, babada var kaç hece. Bebek biberonu düşürünce çok ağlar bence. Çen çen çikolata, çok severim çilekli turta. Çaman çatıya kaçırdı, çatıya çıktı aradı. Dandin dandini dastana, danalar girmiş bostana. Dedem davulunu eline aldı, danalar dereye daldı. Bir tarabedir, mesleğimi dedim. Emma ediktiğim zaman gelirim en baştan. Fındık fıstık gibiyim, pek faydalı bir harfim, fareyle filin baş harfi. Gül gibi giyinirim, hep gülümserim. Gece gündüz durmadan gözlüğüm takip ederim. Hoş geldiniz konuklar, gülelim eğlenelim. Hep birlikte el ele ha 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 diyelim.
Bir başında var bir incir, incirlerin iri iri, ineyim iplik dibi. Joker derler bana, pek bulunmam yazılarınızda, ihtiyacınız olursa jandarmayı hemen arar. Tık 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 gibi o. Ben minik kelebek, kanadımda var iki melek. En yakın arkadaşım küçük bir kedi ve köpek. Leylek leylek lekirdek, elli kilo çekirdeek, uzun ince bir çubuğum lale kokulu. Masal masal atlamış, mısırlar patlamış, mini mini güller, buna da maşallah diye bunlara. Aa, portakalı soydum, oyunlara doydum, otobüs okula geldi, oyuncular sobelendi. Örümcek örgü örer, ördek vak vak eder, sana bir öğüt vereceğim, öğrenip eğlenelim. Patlıcan patates pırasa, çok sağlıklıyım aslında, pırpır eder kalbim prenses gibiyim. Bazen söyleyemezler beni, sevmezler bulunduğum kendileri. Bensiz olmaz çocuklar, ben seviyorum hepinizi. Sessiz ve sakin biriyim, solucana benzerim, yılan gibi ses çıkarırım, şşş derim. Şş, ben geldim, size neşe getirdim. Şen şakrak olalım, şiirler okuyalım. Tek tek tekerleme, ta, tane tane şekerleme, tatlı tatlı konuşalım, Türkiye'de yaşayalım. Ayna olur vız vız derim, rüzgar olur vu derim. Veda vakti geldi, arabam vın dedi. Yağmur olur yarım, şemsiye açarım, ben sıcağım yemek yerine yündelik giyinmez. Zamanı iyi kullan, bak sona geldik şu an. Dostlar bitti alfabemiz, alkışlarınızı bekleriz.
Öğrencilerimize teşekkür ederiz.